Bu videoda evde zorunlu olarak geçirdiğimiz bu pandemi döneminde fiziksel sosyal mesafe zorunluluğu ile evinizde nasıl çalışabileceğinize, nasıl zaman geçirebileceğinize dair önerilerim olacak. Bu öneriler sadece bu dönem için değil aslında. Bu dönemin sonrasında da sizi istediğiniz her alanda başarıya götürecek olan öğrenmeyi öğrenme adına da sizlere katkı sağlayacağını umut ediyorum. Önce etrafımızda o kadar uyarıcı varken sadece öğrenciler için değil, yetişkinler için de geçerli bu. Uğraştığımız işlere, çalışmalarımıza nasıl odaklanabileceğimize dair daha önce de danışmanlığını yaptığım öğrenciler üzerinde olumlu etkilerini gördüğüm Pomodoro tekniğinden bahsetmek istiyorum. Pomodoro tekniğinde dediğim gibi sadece öğrencilerin değil, yetişkinlerin de faydalanabileceği bir teknik. Pomodoro tekniğinde ilk önce yapılacak iş tanımlanır. Yapılacak işimiz nedir? Öğrenciysek bu tabii ki masa başındaki çalışmalarımız olacaktır. İlla bir sınava hazırlanmamız gerekmiyor bunun için. Öğrenmek için, verimli öğrenmek için, uzun süreli öğrenmek için bu teknik işe yarayacaktır diye düşünüyorum. Yapılacak işi tanımlıyor ve sayacı 25 dakika olarak ayarlıyoruz. Bu 25 dakika içerisinde odağımızı hiç değiştirmeden hangi derse çalışıyorsak veya hangi işle uğraşıyorsak oraya odaklanmış oluyoruz. Ve her 25 dakikada bir 5 dakika molalarımız oluyor. Bu 5 dakika molalarda kesinlikle dersin veya işte oturduğumuz, uğraştığımız işin başında olmuyor. O alandan uzaklaşıp şu an için evin içinde gezinebilirsiniz diyorum. Derin nefes alabilirsiniz diyorum. Bu 25 artı 5 dakikalık molalar 4 turda tamamlanınca yarım saatlik veya 15 dakikalık uzun molalarımız da olacak. Şimdi öğrencilere odaklanacak olursam, burada yapacağımız şey ne? Eğer uzun süredir tekrar etmediğimiz bir konuya çalışıyorsak ya da yeni öğrenmeye çalıştığımız bir konu varsa ki yani en güzel öğrenme gerçekten öğrenmeyi öğrenerek kendi çabamızla edindiğimiz öğrenimlerdir. Ve emin olun bu öğrenmeler hayat boyu unutulmayacak öğrenmeler olur. Şimdi buraya baktığımız zaman 25 dakika boyunca ne yaptım? Yeni öğrenmeye çalıştığım veya tekrar etmeye çalıştığım konuya odaklandım. Ve onu 4 turda bitirdim. Sonrasında 15-20 dakikalık molamı veriyorum ve konu değiştiriyorum. Bu nasıl olacak? Eğer sınava hazırlanan veya dediğim gibi sınava hazırlanmanız da gerekmiyor.
başka bir derse ardından koyacaksak bu matematikten sonra, yani sayısal bir dersten sonra sözel bir ders olmalı. Ve her defasında 4 pomodoro yapmak zorunda değiliz. Eğer o ders için 2 pomodoro yeterliyse yine 25 artı 5 dakika, sonra tekrar 25 ve sonrasında çalışmamızı bitirebiliriz. Yani 4 turluk olması gerekmiyor. Burada önemli olan şu: yapılacak işe tamamen odaklanmak ve o iş bitene kadar, o çalışma bitene kadar başka hiçbir şeyle ilgilenmemek. Bununla ilgili yakın zamanda gördüğüm ve duyduğum ve hoşuma giden, hemen programı kendim için indirdiğim Forest uygulaması, odaklanma uygulaması bu. Telefonlarınızdan indirebiliyorsunuz bunu. Burada ne oluyor? Çalışmaya başladığımız anda burada Pomodoro tekniğinin kendine göre bir 25 dakikalık sayacı var. Ama ben şu anın koşullarında dünyamızı düşündüğüm zaman bu Forest uygulamasının çok daha heyecan verici olduğunu düşündüm. Neden? Bunu söyleyeyim size. Bu uygulamayı indiriyorsunuz ve o uygulamada çalışmaya başlamadan hemen önce bir fidan dikiyorsunuz, bir bitki dikiyorsunuz. Eğer 25 dakika boyunca telefonunuza dokunmadan veya herhangi bir programa geçmeye çalışmadan bu süreci odaklanmış bir şekilde geçirirseniz burada gördüğünüz gibi kendi ormanınızı inşa etmiş oluyorsunuz. Ama bu 25 dakika süre dolmadan eğer telefonu elinize alır ve orada gelen bir mesaja bakmaya çalışırsanız, yani odağınızdan uzaklaşırsanız bitkiniz ölür ve süreç yeniden başlamalı diyoruz o zaman. Bunu belki başlangıçta zorlanacaksınız bunu uygulamakta ama deneyerek gerçekten uygulanabildiğini ve bu uygulamanın sonucunda uğraştığınız her ne ise ona odaklanmayı, sadece onu düşünmeyi, onunla ilgili zihnen, bedenen ve ruhen orada olmayı öğrenmiş oluyoruz aslında. Bu şu an evdeki yaşantımızda gerçekten alışkanlık haline getirebileceğimiz bir şey ve size de Forest uygulamasını indirmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi buraya baktığımızda evet, evde nasıl çalışılır? İlk olarak yapılacak işi tanımladık ama bu yapılacak işi Şu an evde geçirdiğimiz zaman içerisinde yapılacak işlerin sayısı fazla diye düşünüyorum. Bu yüzden ders çalışmayla ilgili her ne yapacaksak bir gün önceden, ertesi gün varlık sahasından bahsedeceğim. Çalıştığımız, bizi var eden, bizi hedefimize götürecek ortamlardan bahsediyorum, alanlardan bahsediyorum burada. Ne yapacağınız belli olsun diyorum. Günün sonunda ne kadar ilerleme kaydettiğimizi de takip etmemiz gerekiyor ve bunun için sadece çalışma değil, aynı zamanda hobilerimize de ne kadar zaman ayırdığımızı not almanızı isteyeceğim. Burada bireysel takip çizelgemiz var. Yani düzenli olarak bizim kullanmaya çalıştığımız. Bu ne işe yarıyor? Bu sizin kendi kendinizi takip etmenizi, gün içerisinde veya haftalık periyotlarda ne kadar ilerleme kaydettiğinizi, öğrenme sürecinde uzun süreli belleğe ne kadar düzgün bir şekilde kayıt alıp öğrenmeyi gerçekleştirebildiğinizi ve bu öğrendiklerinizi ne kadar uygulayabildiğinizi, uyguladıklarınızı ise bu çalışmaların sonucunda ne kadar verim aldığınızı takip etme fırsatınız oluyor. Burada ihtiyaç listemiz var. Ben böyle listeleri seviyorum. Kendi varlık sahamda bunlar her zaman var. Tabii hayatımı plan yaparak değil, planlarımı yapıp hayata geçirerek uyguluyorum yani. Ve sizden de istediğim bu. Plan yapmak, çoğu kişiden bunu duyduğum için, öğrencilerimden. Hocam ben sürekli plan yapıyorum. Ertesi gün veya işte pazartesi günü algısı var. Pazartesi günü başlayacağım diyorum. Ama her defasında plan yaparak geçiyor zamanım. Hayır, şu anda öyle güzel, verimli bir zaman var ki elimizde değerlendirmemiz gereken. Şu anda yapacağımız şey plan yapıp hemen onu alışkanlık haline getirmek için uygulamak olacak. Ve umarım bunlar sizin işinize yarar. İhtiyaç listeniz olsun. Bu ihtiyaç listesi nedir? Gün içerisinde çalışacağınız kaynaklar, ders çalışmayla ilgili, çalışacağınız, çözeceğiniz sorular, renkli kalemler. Bunun öneminden bahsedeceğim. Öğrenmeyi öğrenmede gerçekten öğrenmeyi kolaylaştırmak adına kalem olmazsa olmazımız, ama renkli kalemle algıda seçicilik, gizil öğrenme nasıl gerçekleşiyor, bunlara da değineceğim. Burada yapacağımız şey ihtiyaç listesini belirlerken önceliklerinizi belirleyin. Eğer bir sınava hazırlanıyorsanız sizin önceliğiniz gerçekten sınavınız ve gerçekten bir hedefiniz varsa onunla ilgili ne yapıyorsunuz? İlk önce sizi hedefinize götürecek bir plan yapmış oluyorsunuz.
Bugüne kadar yaptıklarınız sizi memnun etmediyse şu an tam zamanı demek ki bu planı, uygulama şeklini, çalışma yönteminizi, masada oturma şeklinizi bugün itibariyle değiştirme kararı alabilirsiniz. Eğer ısrarla aynı şeyleri yapıyorsanız ve bundan olumlu dönüt almıyorsanız bakış açınızı, tarzınızı, yönteminizi değiştirmeniz gerekiyor. Buraya baktığımızda zamanınızı plan yaparak değil bu planları uygulayarak geçirin dedik ve günün en verimli saatlerinizi amacınıza hizmet edecek şekilde değerlendirmenizi öneriyorum. Şu an için herkesin ev koşulları farklı, yaşam koşulları farklı. Kendinize göre en verimli saatlerinizi belirleyin ve istikrarlı olarak Pomodoro tekniğini kullanın ve gerçekten Forest uygulamasını kullanmanız sizin için eğlenceli olacak. Bu tekniği destekleyeceğini düşünüyorum odaklanmada. Buraya baktığımda sürekli not almanızı isteyeceğim. Gününüzü takip edebilmeniz adına en azından alışkanlık haline gelene kadar, 21 günlük bir uygulama ve bunun için içeride zamanımız var. Şimdi buraya baktığımızda ders çalışırken masa başındayız. Evet. Pomodoro tekniğini kullanıyoruz. Evet. Ne yapacağız? Çalışacağımız ders ne olursa olsun ben bu önerilerimi uzun süredir çalışma yapmayan veya tekrara ihtiyaç duyduğunuz konular veya yeni öğrenmeye çalıştığınız konular için söylemiş oluyorum. Buraya baktığımda herhangi bir konu, burada fen konusu var, iklim ve hava olaylarına dair. Kesinlikle not alarak yeni şeyler öğrenebilir veya öğrendiklerini tekrar edebilirsin. Bunlar senin kendi notların olmalı. Kendi el yazınla olmalı. Ama uzun uzadıya alınan notlardan bahsetmiyorum. Zihninde kalacak uzun süreli belleğe kaydı yapacağın şekilde, yani uygulamaya koyduğunda işine yarayacak şekilde alacağın notlardan bahsediyorum. Burada tamamen iklim ve hava olaylarının bir özeti var. Kendi özetinizi çıkarabilirsiniz. O konunun en önemli noktalarını kendi ifadenizle not alabilirsiniz. Resim yeteneğinizin olması gerekmiyor, görselleştirebilirsiniz. Ve buraya baktığımda kesinlikle notlarımızı alırken renkli kalem kullanılmasını her zaman tercih ediyorum. Tekrar söylüyorum, renkli kalemlerin kullanılması dikkatte seçiciliğini, algıda seçiciliği arttıran ve gizil öğrenmeyi kolaylaştıran önemli bir etkendir. Kalem kullanımı Yani ısrarla üzerinde durduğum kalem kullanımı uzun süreli belleğe kayıtta etkisinin çok güçlü olduğu bilimsel olarak kanıtlanmış bir gerçek. Buraya baktığımızda konuları çalışırken kavram haritaları oluşturun. Çalışacağınız konu ne olursa olsun. Ben burada bilinçli olarak sözel bir ünitenin Kurtuluş Savaşı'ndaki cepheler konusunun kavram haritasını örneğini koymaya çalıştım. Kavram haritasına baktığımız zaman bu renklendirilmiş kavram haritasını çalışırken yapıyorum, notlarımı da alıyorum ve bu kavram haritalarını sürekli görebileceğim yerlere asıyorum. Kavram haritasında konuyu bütünden parçaya doğru dağıtmış oluyorum. <coughs> Affedersiniz. Ve her ders için bunu yapabilirsiniz. Her ders için kavram haritaları oluşturabilir ve odanızın her tarafında bunlara yer verebilirsiniz diyorum. Şimdi buraya baktığımız zaman bu kısımda bütün bu söylediklerimin kolay olmadığını biliyorum. Öğrenci olmanın sıkıcı olduğunu da düşünüyor olabilirsiniz. Ama öğrenmeyi sevmek, öğrenmeyi gerçekten sizi mutlu edecek şekilde kullanmak, eğer bu deneyimi kendinize yaşatırsanız zaman içerisinde zaten öğrenmeye doyamayacağınızı tahmin edebiliyorum eğer bunu uygularsanız. Kendinize bunun dışında bunları uyguladıkça özgüveninizin yerine geldiğini de göreceksiniz. Yapabiliyorum, yapabilirim ve devam ediyorsunuz. Buraya baktığımızda bunları sağladık. Bunlara girişimizi yaptık ama bunlar için de hazırlıklarımız olacak. Nedir bu hazırlıklar? Varlık sahasından bahsettim. Varlık sahasını da şuraya varlık sahanı düzenledim. Varlık sahan sadece masandan bahsetmiyorum, odandan da bahsediyorum. Dağınık bir ortamda, düzensiz bir ortamda zihin de dağınıktır ve odaklanmak istediği şeye odaklanamaz ve emin olun yaptığınız şeylerden keyif almazsınız. Her ne kadar ben dağınıklığı çok seviyorum, en azından bu dağınıklığın içinde bir düzenim var diyebilirsiniz ama bu zihni kandırabileceğiniz sözler değil ne yazık ki. Varlık sahanızı düzenleyin ve kendinize sizi motive edecek motivasyon panosu hazırlayın. Sizi motive edecek şey neyse, görsellerle, yazılarla, kendinizle sohbet ettiğiniz pano bu pano olsun. Sizi hedeflerinize götürecek pano motivasyon panonuz olsun. Ve masa düzenlenmesi en önemli, sizi amacınıza götürecek, öğrenmeyi öğretecek, zamanı size iyi kullanmayı öğretecek varlık sahanız. Sizi büyütecek olan ve sizi hayallerinize kavuşturacak olan. Renkli kalemler, Kitaplarımız ve her ne çalışıyorsak en güzel aldığımız notlarla önümüzde olması. Bu gerçekten gün içerisinde farkında olmadan yüzlerce kez gözünüzün ucuyla bu notlar gelecek ve farkında olmadan ne kadar çok şeyi öğrendiğinizi göreceksiniz. Burada bahsettiğim şey ezberlemek değil. Burada bahsettiğim şey gerçekten öğrenmek. 10 yıl sonra bile sarıyla, sarı fosforlu bir kalemle not aldığınız cümlelerin gözünüzün önüne nasıl geldiğini göreceksiniz. Bu sizin çalışma masanız, varlık sahanız. Ben renkli not kağıtlarını dediğim gibi seviyorum. Bir şeyi öğrenirken yazarak daha iyi öğreniyorum. Öğrenme yöntemleri farklıdır ama bütün öğrenme yöntemlerinin temelinde yazı yazmak gerçekten önemlidir. Kendi el yazımızla yazmak. Sonrasında buraya baktığımda neler görüyoruz? Kendimizi dinleyeceğimiz alanlarımız, saatlerimiz, zamanımız da olmalı. Nedir bunlar? Kendini dinlemek için, kendini büyütmek için, kendini daha mutlu hissetmek için, o varlık sahasına her gittiğinde enerjik gidebilmek için hobilerinden bahsediyorum. Bu hobilerin başında kendini dinlemek için oku diye birkaç gün önce gördüğüm ve çok beğendiğim bir yazı var. Ladri'ye ait. Hayatın püf noktası okumak. Geceleri yatarken uyumak için değil, uyanmak için okumak. Evet, kendine yaklaşmak için, kendini tanımak için, hayatı daha iyi anlamak için okumak. Okudukça büyümek, okudukça güçlenmek, bilinçli olmak, kendi özüne ulaşmak. Burada bununla ilgili olarak bilgiyi kullanmak, özümsemek adına ne varsa kalemi kullanarak, görseli güçlü tutarak ve kendin için çalışma alanından ayrı başka varlık alanları da yaratarak sürekli motivasyonunuzu güçlü tutabilirsiniz. Biz işte çalışmak istemiyoruz. Çalışmak işte özgürlüğümüzü kısıtlıyor cümlelerini çok duydum yıllar boyunca. Bu özgürlük içinde kitap kültürü. Evet, özgür olmak adına terk ettiğin şey aslında seni sen yapan şeydi diyor. Bazen özgürlük zannettiğin seni koruyanı kaybetmendir. Seni büyütecek olanı, sana iyi olanı kaybetmendir. Özgürlük demek, istediğin her şeyi yapmak demek değildir. Bunu her seferinde söylüyoruz. Kendimizi büyütecek şekilde, başkalarının sınırlarına girmeden, başkalarının emeğine haksızlık etmeden, adaletli ve dürüst bir şekilde Hem yaşamını sürdürmek hem de hayallerinin peşinde koşmak anlamına geliyor. Bence ben böyle anlıyorum. Burada kendi kabuğundan çıkmış bir kaplumbağa var. Özgür olmak istemiş ama kaplumbağanın bu şekilde özgür olduğunu, bu şekilde güvende olduğunu, bu şekilde güçlü olduğunu düşünüyor musunuz? Bunun cevabı sizde. Nerede daha güvende? Özgürlük sandığı kabuksuz çıplak haliyle mi yoksa kabuğunun içinde mi? Evet, burada neyimiz var? Ben bu görseli kendim için aslında oraya yerleştirdim. Aslında elimde vardı. Hayalleri ne kadar canlı kurabilmekle ilgili oraya yerleştirdim. Hayallerimizi o kadar canlı kurabilmeliyiz ki şu an evin içindeyken herhangi bir şey üzerime geldiğinde veya motivasyonum düştüğünde ben bu resme bakıyorum ve buraya gidip denizi izliyorum. Yaprak ışıltılarını dinliyorum. Rüzgarın yüzüme çarptığını hissediyorum. Şu ağacın gölgesinde dinleniyorum, kitap okuyorum. Hatta bazen oraya kalın halatlarla ip bağlayıp sallanıyorum. Ve bütün bunları yaparken güneşin ve gökyüzünün güzelliğini seyrediyorum. Kendime geliyorum ve sonra tekrar gerçek hayatıma dönüyorum. Bunlar hayal ülkesinde yaşamak mı? Hayır. Bunlar ayakta kalabilmek için tutunduğumuz şeyler. En güzel şekilde hayallerimizi gerçekleştirebilmek, onları hayallerimizi yaşanılır kılabilmek için ilk önce onları yaşıyormuş gibi zihinde canlandırmamız gerekiyor. Zihinde canlandırdığımız hayaller olmazsa olmaz diye düşünüyorum ben. Bugüne kadar bunu deneyimledim. Bu hayaller hiçbir zaman hayal olarak kalmadı. Bu hayalleri gerçekten deneyimledim ve gerçekten yaşadım ve hayal ettiğim gibi oldu. Burada kitap okuyan, huzurlu, masasında kitap okuyan ve evcil hayvanıyla oturan, kahvesi tüten bir bayan var. Buraya baktığımda dersin dışında hangi yeteneklerinizin olduğunu bilmiyoruz. Siz de belki keşfetmediniz hala. Kendini tamamen resme adamış, kaptırmış, odaklanmış, sonucun ne olacağını düşünmeden burada eğlenen, zaman geçiren biri var. Bu ilgileneceğin şey toprak da olabilir, bitki de olabilir.
O ektiğiniz şeylerin, çiçeklerin rengarenk açtığını görmek. Özellikle bu ayın sonunda o renklerin içinde olmak. Bir ay, şu an itibariyle bir aydan bahsediyorum. Bir ayda neler yapılmaz? Bir ayda işte bir ay daha yatacak mıyız? Hayır, bir ayda neleri daha gerçekleştirebiliriz? Aslında bunlara odaklanırsak bir ayın sonunda gerçekten hayrete düşeceğimiz şeyler ortaya çıkabilir. Burada bunlar var. Şimdi geliyorum tekrar aile kısmına da geçeceğim. Oraya geçmeden önce tekrar kendinizi takip için ne yapabilirsiniz? Hobilerinizi yaptınız. Sizi hayallerinize götürecek çalışmaları yaptınız. Varlık sahanızı düzenlediniz. Şimdi günün sonunda yaptıklarım ve yapacaklarım, yani ertesi gün yapacaklarınız diye bir çizelgeniz olmalı. Hatta bu çizelgeyi iki türlü kullanabiliriz. Şimdi biz bir gün öncesinden yapacaklarımızın listesini yapmıştık. Bu varlık sahalarımızda farklı farklı varlık sahalarındaki çalışmalarımız da içeriyor. Hayaline götürecek olan ana çalışmayı yaptın. Hobilerin, seni mutlu eden, enerjini yükseltecek olan çalışmaları da yaptın. Günün sonunda neleri tamamladın, neler eksik kaldı? Yani bu gün içerisinde de yaptıkların ve yapamadıkların. Ama normal program için düşünecek olursak, bugün yaptıklarım ve yarın yapacaklarım şeklinde iki çizelge. Bu dersle ilgili ve dediğim gibi her gün hobilerinize ayırdığınız zamanla ilgili. Bir gün önceden yapılacakları zaten planlamış oluyorsunuz. Bugünün sonunda o planları ne kadar uygulayabildiniz? Belki başlangıçta az çizikler atacaksınız, tikler atacaksınız bitirdiğiniz işler için. Ama ısrarla bu söylediğim, bahsettiğim şekilde çalışmalarınıza devam ederseniz gerçekten ilerleme kaydettiğinizi göreceksiniz. Yeter ki ısrarla uygulamaya çalışın. Konuları çalışırken not almaktan ve kavram haritalarının öneminden bahsettik. Burada şu görseli yerleştirmemin sebebi bizi başarıya götürecek hiçbir yolun, yani seni hayallerine kavuşturacak olan hiçbir yolun, bu hangi yaşta olursak olalım, 5 yaşında oğlumun da şu an hayalleri var. Bu hayallerine kavuşturacak hiçbir yol düz ve engelsiz olmayacak. Ama bu engellere rağmen, yolda yorulmamıza rağmen bizi bu güzel manzarayı görmemizi engelleyecek tek kişi biziz. Ve pes etmeyenler, yola devam edenler, durmayanlar, emek vermeye devam edenler. İşte ben emek verdim olmuyor. Hayır, yöntemi değiştireceksin o zaman. Doğru yöntem değilmiş. Ve sonunda hayallerini yaşarken bulacaklar kendilerini. Kimler? Durmayanlar.
Durmamak sadece bir sınava hazırlanırken durmamak mı? Hayır, kendini keşfederken de durmamak. Yapabileceklerinin sınırlarını görmeye çalışmak, bunun için çabalamak, düşünmek. Burada önemli olan vazgeçmemek, evet durmamak. Başarısız denemeleriniz olacak. Yeniden ve yeniden her seferinde. Buraya biz nasılsak çocuklarımız da öyle olacak dedim. Bunu aslında yetişkinler için söyledim. Ne kadar, yani öğrenciler ne kadar hata yapıyorsa yetişkinler de o kadar hata yapıyor. Ama burada önemli olan şey, şu masanın başındaki yazı için ben bu görseli koydum. Denedin, her defasında denedin, denedin, ne olursa olsun denemeye devam ettin, başarısız oldun, bir daha başarısız oldun, tekrar denedin ve sonra en iyisine ulaştın. Burada beni etkileyen bu olmuştu ve başarısız olmadan gerçek başarıya ulaşamayacağını da bilen biri olarak hata yapmaktan, yanlış yapmaktan ve tüm bu yanlışlarla kendimizi kucaklamaktan.